Araf suresinde anlatıldığı gibi Rabbimiz Adem'in zürriyetinden bizleri çıkarmış, ruhlarımızı yaratmış ve her birerimize bir soru sormuş. Elestü bi rabbikum? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ben sizin sahibiniz değil miyim? Sizin hayatınıza program yapma yetkisine sahip olan ben değil miyim diye bir soru sormuş. O gün müminiyle kafiriyle bütün ruhlar demiş ki kalu bela. Evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Biz boyunlarımızdaki kulluk ipinin ucunu senin eline veririz. Sadece senin çektiğin yere gideriz. Sadece senin yasalarını uygularız. Sadece seni sahip malik biliriz. Sadece seni Rab, Melik ve ilah biliriz. Senden başkalarının yasalarını asla uygulamayız. Senden başkalarının çektiği yere asla gitmeyiz. Senden başkalarının arzularını asla yerine getirmeyiz. Bizim hayatımıza egemen tek Rab sensin ya Rabbi diye herkes Allah'a söz vermişti. İşte Rabbimiz diyor ki, onlar ezelde Rablerine verdikleri o söze sadık davranırlar ve Allah'la yaptıkları o anlaşmayı asla bozmazlar. Tabii bunu bilmenin yolu da bu ayetleri okumaktan geçer. Bakın şu anda okuduk da böyle bir söz verdiğimizi anladık. Kur'an'ı hiç eline almayan bir insan düşünün. Vahiy ile hiç irtibat kurmamış bir insan düşünün. Nerede ne zaman söz verdiğini bile hatırlamadan bir ömür yaşayıp ot gibi gelip ot gibi gidecektir.